Merhaba arkadaşlar. Ders kitabınızın yetmişinci sayfasındayız. İlimizde yaşanabilecek afetler ve etkileri. Ailenizden birine AFAD'dan Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı görseldeki gibi bir uyarı mesajı gelseydi neler yapardınız? Ben bu mesajı görünce tedbir amaçlı dışarı çıkmaz ve çevremdekileri de uyarırdım. Gelen mesajda boş bırakılan yerde neler yazıyor olabilir? Sel ve su baskını yazıyor olabilir. Görselde anlatılmak istenen nedir? Düşüncelerinizi yazınız. Dağ yamacına yapılan güvensiz yapılar, heyelan ve kaya düşmesi risklerini artırarak hem büyük maddi zararlara hem de can kayıplarına neden olabilir. Tarihimizdeki büyük ve yıkıcı depremlerden biri on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuzda gerçekleşti. Binlerce can kaybı yaşanan bu depremden sonra bilim insanları deprem değil ihmal öldürür açıklamasında bulundular. Deprem değil ihmal öldürür sözüyle bilim insanları neye dikkat çekmek istemişlerdir? Depremi durduramasak da binaları sağlam yaparak ve gerekli tedbirleri alarak can kayıplarını önlememiz mümkündür. Yaşadığınız ilde gerçekleşme riski olan afetler nelerdir? Bu afetlerin etkilerini azaltmak amacıyla bireysel ve toplumsal olarak neler yapılabilir? Yaşadığım ilde sel, deprem ve heyelan gibi afet riskleri vardır. Bireysel önlemler, afet acil durum çantaları hazırlanabilir ve evimizdeki eşyalarımızı duvara sabitleyebiliriz. Toplumsal önlemler, toplu olarak tatbikatlar yapılmalı, toplanma alanları oluşturmalıyız. Ülkemizde gerçekleşme riski yüksek olan afetlere karşı yetkililerce alınan önlemden başka ne gibi önlemler alınmalıdır? Habere göre tartışalım. Afetlere hazırlık, deprem yönetmeliğine uygun yapılaşma, halk eğitimleri ve erken uyarı sistemlerinin yaygınlaştırılması yoluyla sağlanmalıdır. Aşağıdaki haritalar ve AFAD il afet risk azaltma planlarını inceleyiniz ve soruları cevaplayınız. Evet, ilk haritamız Türkiye deprem haritası. Fay hattı var koyu renkle fark ettiyseniz ve Türkiye çölleşme hassasiyet haritası. Evet, çölleşme riskinin ne kadar yoğun olduğu gözüküyor arkadaşlar maalesef.
Verilen haritalara göre yaşadığınız ilde görülme riski fazla olan afetler nelerdir? Bu afetlerin ortaya çıkmasında etkili olan doğa olayları nelerdir? İstanbul, evet, İstanbul'a göre cevaplayabiliriz. Siz de yaşadığınız ile göre bu soruları cevaplayabilirsiniz. Kuzey Anadolu fay hattına yakınlığı nedeniyle Türkiye deprem haritasına göre yüksek deprem riski taşıyan bir bölgedir. Verilen bilgiler doğrultusunda görselleri ve açıklaması yapılan doğa olaylarını örnekte olduğu gibi tamamlayınız. Erozyon toprağın üst tarafındaki verimli kısmın su ve rüzgar etkisiyle taşındığı bir afettir. Erozyonun şiddetini artıran en önemli etken toprağı koruyan bitki örtüsünün yok edilmesidir. Bu bakımdan bitki örtüsünün cılız olduğu yerlerde erozyon riski yüksektir. Evet, risk, bitki örtüsünün yok edilmesi, eğime paralel sürme gibi hatalı tarım yöntemleri. Afet, toprak veriminin düşmesi, çoraklaşma yani, sel ve taşkın riskinin artması. Orman yangını doğal ya da insani sebeplerle ortaya çıkarak ağaçların ve bitki örtüsünün kısmen veya tamamen yanmasıdır. Ülkemizde yaz aylarının çok sıcak geçtiği yerlerde orman yangınlarının görülme ihtimali yüksektir. Risk, ormanda piknik ateşinin tam söndürmemek, ağaçlık alanda cam parçası, mercek etkisi, tarlada anız yakmak. Afet, ormandaki canlıların hayatını kaybetmesi, bitki örtüsünün zarar görmesi, hava kirliliğinin artması. Kaya düşmesi ya da heyelan, eğim ve yağışın fazla olduğu dik yamaçlarda toprağın veya kayaçların aşağı doğru hareket etmesi sonucu meydana gelir. Risk, eğimli ve suya doygun tepelerin altından seyahat etmek, uyarı levhalarını dikkate almamak, heyelan riski olan alana bina veya yol inşa etmek. Afet, hayvanların veya insanların can ve mal kaybına uğraması, yapıların zarar görmesi. Sel, aşırı yağışlar veya karın hızla erimesi sonucu ani, büyük ve düzensiz su akıntılarının meydana gelmesidir. Risk, deniz seviyesinin aşağısında ev yapmak, dere yataklarını yapılaşmaya açarak doğal yapısını bozmak, sel uyarılarını dikkate almamak. Afet, doğal yapının ve tarım arazilerinin bozulması, can ve mal kaybının yaşanmaması.
Çığ, dağlık ve engebeli yamaçlarda tutunamayan kar kütlelerinin aşağı doğru hareket etmesi sonucu meydana gelir. Kar tabakasının altındaki eski kar tabakasıyla iyi kaynaşmaması şiddetli ses veya rüzgar çığına sebep olabilir. Çığ riski bulunan bölgelerde ses çıkarmamak, çığ riski bulunan yerlere ev, köprü gibi yapı kurmak, meteorolojik çığ uyarılarını dikkate almamak, afet, mal ve can kaybının yaşanması, ulaşım yollarının kapanması. Obruk, erozyon ve kuraklığın artması gibi doğal sebepler yanında madencilik ve aşırı sulama gibi insan faaliyetleri sonucu da oluşabilir. Toprağın çökmesiyle oluşan obrukların artması özellikle yaylacılık faaliyetlerine ve tarım yapılan alanlara zarar vermektedir. Risk, aşırı ve bilinçsiz sulama, karstik arazilerde madencilik yapmak, yeraltı mağara ve boşlukların olduğu riskli yerlerde yapılaşma. Afet, toprak kaybı yaşanması, doğal ortamın bozulması, can ve mal kaybına sebebiyet vermesi. Hortum, ani hava değişimlerine bağlı olarak oluşan şiddetli rüzgarlardır. Kara veya deniz üzerinde oluşabilen hortum, kendi ekseni etrafında ve yüksek hızda dönerek yıkıcı bir güce ulaşabilir. Hortum uyarısı verilen bölgede dışarıya çıkmak, meteorolojik uyarıları dikkate almamak, afet, can ve mal kaybına neden olması, altyapı ve ulaşım hatlarının zarar görmesi. Sayfa seksendeyiz. Uygulayalım. Performans görevi. Afetlere hazır mıyız? Yaşadığınız ilde meydana gelebilecek afetlerin etkilerini azaltmaya yönelik etkinlik oluşturma. Evet, burada altı tane grup var arkadaşlar. Bunu okulda öğretmeninizle birlikte yapabilirsiniz. Sizlere örnek olması için e, bu performans ödevini bu şekilde hazırladık bir tablo olarak. E, iki grup ikiye ayırdık yani bir, iki, üç, dört ve beş, altıncı grup. İlk grup depremle ilgili, ikinci grupta sel afeti ile ilgili yapılabilecek tedbirleri burada anlatmış olduk kısaca. Birinci grup evde tedbir. Deprem için eşya sabitleme ve acil çanta hazırlama, güvenli toplanma alanı tatbikatı.
İkinci grup okulda yapılabilecek tedbirler, çök kapan tutun tatbikatı, acil çıkış yolları ve güvenli yer tespiti. Ve üçüncü grup çevrede yapılabilecek tedbirler. Mahalle toplanma alanlarını bilmek, riskli bina ve komşu iletişim planı. Bunlar depremle ilgili yapılabilecekler. Selle ilgili evde yapılabilecek tedbirler dördüncü grup. Değerli eşyayı yükseğe almak, sel alanında elektriği kesmek, girişlere kum torbası koymak. Beşinci grup öğrenciler okulda tedbir. Sel alanında anında üst katlara çıkış eğitimi, bodrum katları kullanmama uyarısı ve son olarak sel için çevrede tedbir. Su kanallarının temizliği ve kontrolü, belediye AFAD uyarı sistemlerini takip. Sizler de buna benzer e, tedbirler yazabilirsiniz arkadaşlar. Yaşadığınız ilde meydana gelebilecek bir afet belirleyiniz ve aşağıda verilen tabloyu tamamlayınız. Deprem afetine göre bu tabloyu tamamladık arkadaşlar. İstanbul, Kuzey Anadolu fay hattına yakın bir bölgede olduğu için deprem riski oldukça yüksektir. Bu afetin ortaya çıkmasının en büyük sebebidir. Afetin oluşmasına etki eden doğa kaynaklı olaylar, yer kabuğundaki plakların birbirini itmesi. Afetin ortaya çıkaracağı etkiler neler? Binaların yıkılması, yaralanmalar, yolların ve köprülerin hasar görmesi. Afetin etkilerini önlemeye yönelik alınan tedbirler, eski binaları yıkıp yenilemek, kentsel dönüşüm, sağlam evler yapmak. Afetin etkilerini önlemek için tedbir alan kuruluşlar, AFAD, Kızılay, belediyeler, İstanbul Valiliği ve İçişleri Bakanlığı. Gelecek derse hazırlık. Ülkemizin kara sınırı olan komşuları ile ilgili yazılı, görsel ve dijital kaynakları araştıralım. Evet, bu haritada gördüğünüz üzere Türkiye'nin sekiz tane komşusunu burada sizler için örnek bir harita oluşturduk. Sizler de farklı haritalar bulabilirsiniz. Veya her komşu ülkenin bayraklarını hazırlayabilirsiniz, resimlerini. Bunlar size öneriler arkadaşlar. Türkiye'nin komşuları Yunanistan, Bulgaristan, Azerbaycan, Ermenistan, Gürcistan, Suriye, Irak ve İran ülkemizin kara sınırı komşularıdır arkadaşlar. Sizler de farklı görseller, dijitaller araştırabilirsiniz.
Bir sonraki derste görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.